Şöyle bir, bir fotoğraf çekeyim ondan sonra.
Gelelim çekin ha.
Yok şöyle bir ne yaptığımızı anla, anlaşılsın diye.
Ay.
Evet anlatın bakalım çocuklar, şimdi sizi dinliyorum. Evet ön, evet yaklaş Efe, yaklaş yaklaş yaklaş. Evet.
Sayın yolcularımız, Adana Merkez Park Toros Ekspres Minyatür Gezi Treni'ne hoş geldiniz. Toros Ekspres Minyatür Gezi Treni'nde çocukların ayağa kalkması, kapılarla oynaması, dışarıya eğilip sarkması tehlikeli ve yasaktır.
İşte bu.
Sayın yolcularımız, özellikle küçük çocuklar, minyatür gezi treni hareket halindeyken ayağa kalkmak, kapılarla oynamak, dışarıya eğilip sarkmak tehlikeli ve yasaktır. İyi yolculuklar.
Anladınız mı? Anladınız mı? Ne yasakmış? Tehlikeliymiş, ne yasakmış?
Ayağa kalkmak, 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 el dışı çakmak.
Evet. Böyle sarkmak. Evet. Evet.
Çocuklar tren gezisi yapıyoruz değil mi? Ben de gözlüğümü takayım bari. Seviyor muyuz trenleri? Hadi bay bay yapalım böyle, bay bay. Hoşça kal.
Aa, şurada bak.
Aa şuna bak, çok güzel. Değil mi?
Kartal bu.
Evet. Ayağa kalkmak ve sarkmak yasak dedi. Unutmayın. Efe bunu çıkaralım. Bunu çıkaralım adamı. Daha yüzün bak kameraya çekiliyorsun ya, o yüzden. Ortaya bas, durdur geri, ben de seni çekeyim bir daha çocuklar. El sallayın insanlara.
Baba sakız verir misin?